Tamam, galiba yaptık. dört yüz yirmi doksan on sekiz şifre büyük harflerle kaos. İlk gelecek kişi kim acaba? Ben de merak ediyorum ama yani şeydir. F S T Gamer falandır yani. O çok geliyor. O hızlı da giriyor. Hep takipte ediyordu. Hep custom açtığı odada hep oluyordu. Şu an sadece onu tahmin ettim. Bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum. Ah be! Gamer F S T. Ih lan be! Üçüncü girdi. Bak çocuk hep izliyor beni oğlum. Sen kral adamsın lan. Oğlum sen vallahi bak kralsın ha. Gönder abi. Bu çocuk hep her şekilde beni takip ediyor. Her şekilde buralarda. Let's go diyelim arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Merak etmeyin, atlar atlamaz ben ölürüm büyük ihtimalle. Aa, ondan sonra tekrardan bir daha bakılır. Ama şimdi merak ettiğim konu şu. İnsanlar nereye atlayacak ve atladıkları yerden nasıl bir loot çıkacak? Şöyle bir bakalım bizimle şanslı kişi kim bizimle oynayacak olan. Semih ne haber?
Ne haber abi?
İyidir, senden ne haber?
İyi.
Nerelisin Semih?
Manisa.
Manisa. Havalar sıcak mı kral orada?
Yanıyor yanıyor.
Vallahi emülatörsün değil mi sen?
Evet.
Evet, klavye mouse sesi geliyor, sıkıntı yok. Bak büyük ihtimalle sadece e, keskin nişancılar falan açık. V S S falan. Yani dikkatli olalım. <laughs> Si- silah bulmadan bizi avlamasınlar.
Tamam. Heyecanlandım biraz.
Vallahi eyvallah.
Aynen.
Eyvallah kral. Her şey yolunda mı? Okul nasıl gitti? Bitti artık. Nasıl geçti okul?
Güzeldi.
Zayıf falan var mı?
Yok ya. Takdir direkt zaten.
Hay maşallah abi ya. Hem P U B G oynuyorum hem nasıl takdir alıyorum birader ya.
Bilmiyorum.
<laughs> Acayip yani. Şimdi atlayış yaptık da oğlum çok kasıyor lan. Sende nasıl durumlar?
<laughs> Şu anda otuz F P S zor görüyor.
<laughs> Normalde kaç F P S oynuyorsun?
Ya altmış üç zor çıkıyor. Yani kırk beş oynuyor.
Anladım.
Ya onda da oynayabilirsem.
Bak burada herkes birbirini yumruklayacak, tavalayacak, palalayacak hatta. Lan oğlum silahlar açık ki.
Ee, ben oyun.
Silahlar açık.
Hayır.
Oğlum çok kasıyor.
Oyun çok kasıyor ve şu anda
Lan al şunu.
iyi canım iyi. Sağında adam var.
<laughs> Kral ölme.
Çok heyecanlı bir şeymiş.
Şarjör değiştiriyorum ben.
Oyun yüklenmedi.
<laughs>
Nasıl P C var? Arkada adam var. Alttan görüyorum.
Onun arkasında da var. Buraya girdi.
Üstümüze atlayanlar var.
Çok kötü. Ben de abi bir dakika. Değiştirmem lazım. Sıkıcı doksan F P S. Ne yapayım, bayıldım.
Seni kaldırabiliyor mu?
Yani P C bu kadar, bilmiyorum, P C bu kadar mı kötü olabilir? Hiç şu an oyun yüklenmedi.
Sıkıntı yok. Vallahi kaldırmaya çalışıyorum.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah, saçmalama, ben burada atla atlama söylüyordum normalde. Hala yaşamam mucize. Hmm.
Yani ben de ilk kez böyle bir şey oluyor. Biraz heyecanlandım zaten.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Sol tarafımızda adam var. Önümüzde yani. Solumuzda da işte var.
Düştün mü?
Ha, öldüm büyük ihtimal. Öldüm. Ah, zaten öldüm. Nasıl böyle bir şey oldu? Nasıl senin yanına gelebildim ya?
Oğlum öleceğim ben.
Gelebilir miyim ki? Çok uzak geçiyor. Yani temiz açılan
Oğlum benim killeri çekiyorlar, çatı matı yıkılıyor.
Ya hepsi ghostluyor yani.
İşimiz zor.
Ama sen hepsini alt üst ediyorsun hepsini ama yani.
Beni sadece tehdit edenlere sıkacağım bu sefer. Oğlum cihaz ne oluyor?
Benim zaten oyun yüklenmedi öylesiye kadar. Bilmiyorum ne oldu. Herkes mi oraya atladı?
Hadi al artık. Lan biliyor o ghostluyor.
Bilemiyorum.
Lan yok. Ah be. Sen çok mu uzaksın?
Hayır.
İyi geliyorsun. Ben bir yerlere saklanmam lazım.
Yetiş yetişirim ben sana galiba.
Ya zıplıyor.
Tamam gel direkt atla üstüne, bu zıplıyor zaten, vurmaz herhalde.
Öldürme.
Ya şerefsiz tosba F P S ya.
Tamam. Hayır.
Neyse ben de doğacağım yeniden, sıkıntı yok. Ah be.
Ben oraya mı atlayayım? Atlarsam ölür gibiyim sanki.
Dikkatli ol.
Bekleyeyim mi?
Ben bilmiyorum, dikkatli ol. İstersen böyle başka yere atlayabiliriz. Buraya atlayalım mı diğer yere?
Kenar... Yani ken...
Diğer yere gel, diğer yere gideriz. Orası bayağı kalabalık abi ya.
Tamam ben araba buluyorum.
O çatı bizi üzecekti, belliydi ya. Boş yere öldük. Olsun olsun.
Yani ölmek umurumda değil. Sadece seninle konuşabilmek bile yani.
İyi denk geldi ha, hızlı girdin.
Böyle odalara girmekle ezberlemiş gibi oldum ben.
<laughs> Yaş kaç bu arada?
<laughs> Öyle saniye ya.
on beş on altı.
Oo.
Hayda. Lan bitirme lan Jiten Murat. Bitirdi mi?
Hayır.
Bitirmiyorsa geleceğim.
Sisledi.
Bence bitirmeyecek seni. Geliyorum ya, atlamadım buraya.
Bitir bitireceksin mi? Bitirdi.
Aaaa, bitirdi ya. <laughs> Tamam olur hadi.
Ben seni yine de izliyorum.
Ben de şuraya atladım. Ya çok kalabalık, bir de kasıyor.
Başka oda kuracağım mı?
Kurarım kurarım, oynarız. Ama seninle denk gelirsek e, başka odaya girerim ama.
Belki yeri.
Ayıp olur hep aynı kişiyle oynamak.
Tamam tamam. Evet. E, Öyle zaten öyle.
Aynen aynen. Oğlum ne oluyor? Bagiler magiler falan.
Ben odaya girsem yeter.
O bura bayağı kalabalık.
Başka şey. Oo. Çok denk geldi, çok sıkıntı.
İyi, özür dilerim. Boşa mermi atmayayım dedim, yine attım.
Alır gibisin ama bakalım.
Awesome.
<laughs> Lan biri iniyor. Sandım. İnmiyor mu?
Benim benim.
Oğlum bu sen misin?
<laughs> Evet. Sen gelişmiş oda kurmamış mıydın şeyde?
Bozulmuş o, ben de bilmiyorum. <laughs> Oğlum ben burada nerede vurdum bu adamı ya?
Dört kişi var.
Bir tane adam vurdum burada bir yerde.
Burada galiba. Bak ikiliyor zaten, dolaşıyor yan tarafta.
Ana!
Aa,
Ben duvardan öldüm ha. Vallahi bak şu an loot'a bak. Aga be.
aa.
Duvar arkası öldüm kral.
Ağzına attım. Seni senle yani seninle konuşmak bile şeref.
Neyse. Oyun attığın için çok teşekkür ederim Semih.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere Semih'ciğim.
Konuşamıyorum bile.
Manisa'ya selam olsun kral.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aleykümselam.
Lan kral nasıl öldük biz? Duvar arkasıydım ben. Bana mı öyle geldi? Duvar arkasına geçtik. Bizi patakladılar orada yine. Tamam bir daha kuruyorum. Gelişmiş oda kuruyorum ama niye bozuluyor anlamadım. Canlarım benim, Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Biliyorsunuz ki aylar öncesinde yaşamış olduğumuz deprem hala yüreğimizi sızlatıyor ve acısını hala en derinlerde hissediyoruz. P U B G Mobile ve LÖSEV birlikte arkadaşlar bizler için ve oradaki çocuklar için çok güzel bir etkinlik hazırladı. P U B G Mobile ailesi olarak ve sizlerin de desteğiyle arkadaşlar deprem bölgesindeki çocuklara tam tamına bir milyon T L değerinde destekte bulunacak. Sadece yapmanız gereken arkadaşlar oyuna girip etkinlik bölümündeki alev emojisine tıklayarak arkadaşlar orada bulunan deprem bölgesine destek olalım kutucuğuna tıklayıp oradaki bize verilmiş olan görevleri tamamlayalım. Ayrıca ben buradaki görevleri şimdiden tamamladım bile. Çünkü çok kolay ve basit. Çok fazla zamanınızı almayacak. Sadece yapmamız gereken birlikte olmak arkadaşlar ve gücümüzü tekrardan göstermek, tekrardan yeşillenmek arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, biz hep birlikte güçlüyüz ve hep güçlü kalacağız. Biz P U B G Mobile ailesi olarak üzerimize düşen görevi yapalım. Sizleri seviyorum. Başlatıyorum. Let's go. Hadi bakalım.
Can abi, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, nasılsınız?
İyi canın sağ ol.
Dur hemen geliyorum, bir görüşme yapmam lazım. Selamun aleyküm, kusura bakmayın geldim.
Aleykümselam abi.
Sıkıntı yok abi.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Oğlum kaos Zuyo, kaos Zane, kaos Muşlu, iyiyiz ha.
Ya abi bir şey diyeyim mi? Takım felaket. Bak şimdi nasıl ölüyorum için.
Nasıl vuruyor muyuz? Hadi bakalım.
Vallahi abi sen vurursun da ben şu paraşütle öleceğim şimdi.
Sence oldu mu bu sefer sadece keskin nişancı?
Bilmiyorum abi, az önce de ayarlamıştım olmamıştı ama.
Aa olmuş olmuş olmuş. Baksana ortada hiçbir şey yok.
Abi az önce vurdun beni, ben silahsız koşuyorum sana.
Olmuş.
Yok abi, A K var.
Vur şunu lan.
Watch out.
Oğlum ortalık kan gölü lan.
Abi ben çok vurdum. Bak şurada bayağı kişi var.
Düşman görüldü.
Haberiniz olsun.
Lan oğlum bir sürü loot var, al. Oğlum burada on dokuz kişi var diyor hala.
Abi ben sizin yanınıza gelmem lazım. Beni burada.
Kasmadan oynanılmıyor abi ya.
Boşa mermi atmayın, çok aşırı kasıyor.
Adam biri geliyor.
Tamam onu da aldık.
Tamam. Yani abi şu sağ ön tarafta adamlar var, şu tarafta.
Marked a location.
Tamam gideriz bir. Ben loot atıyorum.
Bir ihtiyacın var mı abi, vereyim.
Lazım değil şu an. Oyna oyna.
Tamamdır abi, arkandayım.
Silahı yokmuş lan bunun. Aa, kasiyet buldum. Koşanlar kaçanlar var.
Can abi sağ abi. Abi tepeden info çekiyorum sana. Bu tarafta varlar.
Marked a location. Help!
Can abi arkan. Oynadım abi.
Help!
Vurdum.
Eline sağlık da.
Abi adam geldi. Bunu da vurdum.
Vur vur. Ben loot atıyorum. Gereksiz sıkmak istemiyorum. Mermim yok.
Tamam abi, çıktım yanına geldim.
Gel. Arkayı vuralım. Muşlu'yu kaldırmamız lazım. Muşlu nerede?
Tamam.
Muşlu'yu kaldırsana.
Bu adam atladı abi, bak o tarafa adam atladı.
Dikkat edelim de adamlar geliyor önümüzden. Bir bayağı geliyorlar.
Watch out!
Muşlu'yu vur Muşlu. Şey, Muşlu'yu vur de.
Ben tutuyorum abi.
Muşlu'yu kaldır.
Mutluyu kaldırdım abi.
Zuyov'u kaldıramadım ya.
Thank you.
Yok. Hikayede anlamışsın oldu. Abi bana uzaktan tutuyorlar ama.
<laughs> Röveşata selam veriyorum burada.
Help!
Ha Cihan abi.
Marked a location.
Zane ne yapıyorsun yerde?
Abi ben yerlere düştüm. Ayağımı kaydırdılar. Muşlu kitim var mı kanka?
Vallahi bende de yok.
Mermi lazım, kit lazım lan.
Bandajlarım.
Thank you.
Cihan abi gel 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 gel. Cihan abi.
Heh.
Mermi at.
Ha helal lan. Bomba var mı?
Bomba mı? Ee, o yok abi. Abi arka adam var ya.
Oğlum ne yapıyor burada?
Abi. <laughs>
Dinozor geldi.
Oğlum beni ezecek lan bu dinozora bak.
Abi arkamızda araba geldi.
Ulan ezecek.
Help!
Oğlum kaçalım buradan bu şey.
Cihan abi ezmesin seni dur. Cihan abi içeriye doğru gidelim gel. Önümüze araba gelmişti abi. Dikkat et. Şurada.
Watch out!
Oo, mermi yok bir şey yok. Abi ben öleceğim.
Help!
Ya hayır, canı çok az lan.
Watch out!
Cihan abi geldim.
Çekme işte oğlum, çekme ya. Custom room kurmuşuz, çekme ya.
Ya çekme işte ya.
Takımı vur eyvallah, çekme ya.
Help!
Sıkıntı yok. Ölmez hani oralarda.
Abi ben öldüm. Beni de harcadılar.
Ah be. Ya kötü oldu ya.
<laughs> Çok eğlenceliydi abi.
Ya mermi yok, sıkamıyoruz ki.
Çok yüklüyorduk ya.
Evet.
Nereye atlayalım abi?
Aa, şu şeye atlıyorum ben.
Şu dinozor bölgesine yine.
<clears throat>
Tamam abi. Aşağıdayım, ben de geliyorum. Ay güzel vuruyorduk. Abi kaç kilim var?
on dört sende?
En son yayında on üç gördüm ama. Bende altı var.
on dört. Aga be. Güzel kill alıyorduk ya. Ama
Leşimi çaldılar abi, onu da gördüm.
yedi var bende de.
güzel kill almışız. Sende kaç tane?
Aynen.
Bende altı var abi.
yedi, altı, on üç, on dört, on yedi, yirmi yedi kill almışız bile ya.
Abi bir şey mi? Onu elliye tamamladık gibi.
Tamamlarız tamamlarız da işte. Bas! Ne seni?
Roşat'a selam veriyorum burada.
Zuyov'un daha yeni geliyor kill'i ya. Ha benim bir kill daha geldi.
Biz felaketiz abi.
Şimdi herkes buraya kafa atacak.
Abi burayı güzel korumamız lazım.
<clears throat>
Çok zor. Dinozorlu çok uğraştı bize.
Kim işi bozan abi o oradaki çıkan dinozordu biliyor musun?
Evet kesin. Oğlum bura çok kalabalık. Aa çatıda biri yatıyor ha.
Vallahi dur geliyorum abi.
Beni havada vurur o görürse.
Allah geldim abi.
Hayır ya.
Abi. Çekmesin çekmesin lütfen çekmesin.
Ya çekme işte. Niye çekiyorsun?
Kanka çekme işte ya. Çekme. Ha sen şimdi nane git.
<coughs> Ah be.
Ananı avradını.
<laughs>
Düştüm.
Bin lan bin şuna bas ha helal.
Aha düşmedi. Oha <laughs> düşmedi.
I need a weapon.
Vur lan şunu.
Help!
Lan ne yapıyorsun?
Kim bu kim? Ceylan abla yapma.
Ceylan vurdu. Bu yumrukla Ceylan yumrukla şunu.
Ceylan abla. Ceylan abla. Ceylan abla.
Aa Ceylan da vurdu. Ceylan ikiniz de harcadı lan.
Ceylan abla.
Ah be ama eğlenceliydi.
Eline sağlık abim, çok iyiydi.
Eğlenceliydi. Vallahi eğlenceliydi.